Nagehan ve Rasim'le ilgili olarak ben hayatımda Nagehan ve Rasim'le ikisinin de olduğu ortamda özel yaşama dair CNN Türk Televizyonu'ndan dolayı toplu yemekler olduğunda, yani özel olarak değil televizyon organizasyonlarında iki kez bir araya geldim. Dolayısıyla Nagehan ve Rasim'e dair özel yaşamımızda bir görüşmüşlüğümüz, bir aile dostluğumuz, bir arkadaşlığımız yok. Mesleğin getirdiği zorunluluklar itibariyle oturup da el pense enseye şaplak, popoya bilmem ne neyse onlardan falan yapmışlığımız yok. Dolayısıyla belli bir diyalogumuz var. Belli bir insani ölçütte dünya görüşü hiç aynı olmayan insanlar olarak bir araya geldik. Nagehan'la 2 seneden fazla program yaptım. Rasim'le de 6 ay kadar bir programda beraber konuk olduk. Rasim'le çalışmak, Nagehan'la çalışmaktan sanıldığının tersine daha kolay. O zamanlar Nagehan ve Nazlı Hanım çok acayip bir saldırganlık içerisinde davranıyorlardı. Ve bu saldırganlık içerisinde davranmalarıyla ilinti olarak büyük sıkıntı yaşadım. Bugün size iki özel mesele anlatacağım. Nagehan ve Nazlı Hanım'la ilgili, Nagehan'la ilgili de onu söyleyeceğim. Ancak diğer meseleyle ilgili bir şey söylemek isterim. Ben Rasim'le Nagehan'ın iki tane evladı olduğunu bildiğim için anne baba hangi yolu tutarsa tutsun çocukların zarar görmemesini dilerim. Bu çünkü çocuklar kimin annesi babası olacağını seçemez. Dolayısıyla insanların iyi günü var, kötü günü var. Kol kırılır, yen içinde kalır olmalı. Bu tür meselelerde eğer mesele bir işte dayak, şiddet vesaire değilse, iktisadi sorunlarsa bunları mahkemede çözmek gerekir. Ama içinde şiddet varsa o başka bir şey tabii. Fakat ben sadece Rasim'e şunu sordum. Bu şiddet meselesini sordum. Sadece onu sordum. Dolayısıyla başka hiçbir şey sormadım. Çünkü özel hayata karışmam. Bir mesaj yazdım. Rasim de bana mesajında tahminimden çok daha olgun bir yanıt verdi. Nagehan bana dedi kurşunlar da yağdırsa, ağzına geleni de söylese, küfür de etse ben asla ve kata cevap vermeyeceğim. İki evladım var, ikizlerle beraberim. İkizler şu anda yanımda, her şeyin bilincindeler. Sen de saygı gösterirsen sevinirim dedi. Zaten benim ilkem bu yöndeydi. Dolayısıyla Rasim'in hayatında nadiren yaptığı doğru işlerden biri olarak çocukları adına susmasını doğru bulurum. Ama şiddet varsa bunu taktik olarak bulurum. Bu konudaki bir kere görüşüm bu. Benim bu meseleye girmememle ilgili tavır bu. Gelin diğer meselelere. Bunları bilmeyenler vardır. Genç kuşaklar bilsin.
Nagihan'la program yaptığımızda ben tabii o zaman SkyTürk'ten ayrıldıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde iki dönem parti meclis üyeliği yaptım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun davetiyle. Hep söylediğim gibi hayatımdaki en büyük pişmanlığımdır Cumhuriyet Halk Partisi parti meclis üyeliği yapmak. Sebebi de şudur. Dedemin partisine, babamın partisine büyük bir heyecanla gittim. Ve tahmin ediyordum ki Baykal'ın despotik, o faşizme varan CHP'sinin yerine daha demokratik, sola yaklaşan bir CHP olacak. Hatta Sayın Kılıçdaroğlu'na ya Sırrı Süreyya falan bizden milletvekili olsun demiştim o zaman. Bununla ilgili Akşam Gazetesi'nde ve başka gazetelerde söyleşiler de yapmıştım. Fakat Sayın Kılıçdaroğlu rotayı sağa kırmayı, bolca liberal, bolca dinbaz, bolca hokkabaz almayı tercih etti. Pişmanlığımın sebebi budur. Yani bir sosyalistin hiçbir zaman düzen partisinde olamayacağı bir kere daha görüldü. Ancak Kılıçdaroğlu'na duyduğum hürmet de sonuç itibariyle siyaset dışıdır. Bunun bilinmesi gerekir. İşte partiden ayrıldığımda kimse bana şey vermiyordu, iş falan da vermiyordu. Çok da kötü koşullarda ayrıldık. Halen o yanlış bilgi yayılıyor. Deniyor ki Enver, seni istediğin sırada Kılıçdaroğlu milletvekili yapmadığı için sen oradan ayrıldın. Bu doğru değil. Beni Kadıköy'de 12. sıraya koymuşlardı. Hak ettiğim bir sıra mıydı değil miydi? O ayrı mesele ama 12. sıra milletvekili oluyordu. Benim oradaki parti meclisi toplantısındaki tartışmama benim dışımdaki 80 parti meclis üyesi, bir tanesi de tabii ki doğal olarak Sayın Kılıçdaroğlu olmak üzere tanık oldular. Yani milletvekili olabilir miydim? Evet, olabilirdim. Olmadığım için memnun muyum? Memnunum. Çünkü partinin bütün bu yanlış politikalarını savunmak zorunda kalacaktım. Benim bugün Özgür'e dair söylediğim ne varsa, Dobi'yi görüyor muyuz? Benim bugün Özgür'e dair söylediğim ne varsa bunların tamamını da siz bana söylemiş olacaktınız. Dolayısıyla buradan paçayı kurtardık. Birincisi bu. İkincisi, o dönem SkyTürk'ten arkadaşım olan Barış Tünay, genel müdür, CNN'e geçmişti. CNN'e geçtiğinde bana doğrudan program vermeleri mümkün değil. Böyle duruyorum ki Dobi'yi görün diye. Bana doğrudan kadraj güzel mi Ali? İnsanlara bir sorsana, böyle yamuğum ama hani benden daha güzel bir var. Neyse. Tamam, peki. Barış oraya geçmişti ve dört bir taraf programı yapılıyordu. Aydın Doğan falan beni tanımıyor. Dedi ki Enver, burada bir program var. Senin çok iyi olacağını düşünüyorum. Yalnız dedi işte Nagehan Alçı ve Nazlı Ilıcak var. Altan Öymen de var. Altan abi de benim için kutsallarımdan biri. Çok severim. Tamam dedim. Zaten paraya pula da ihtiyaç var. Gittik, daha ilk günden belli oldu ki dört bir tarafta hani Altan abi CHP, ben daha solu tutacağım. Nazlı Ilıcak da Nagehan da iktidarı tutacak. O zaman Fethullah'la AKP ortak olduğu için ikisi de aynı yerdeydi.
Nazlı Hanım da Nagehan Hanım da. Sonra ben programda onlara dedim ki bakın bu gittiğiniz yol yol değil. Bir gün başınız belaya girecek. Birinizden biri içeri girecek. Nagehan doğru ata oynadı AKP'ye. Nazlı yanlış ata oynadı Fethullah'a. Sonuç itibariyle Nazlı Hanım hapse de girdi. O süreçte yaşadıklarımı, gördüklerimi bazen anlatıyorum. Bir felaketti. Çok zor günler yaşadık. Fakat herkesin sandığının tersine biz orada çok da keyfen durmuyorduk. Biz olduğumuz için o program yapılmıyordu. Nagehan ve Nazlı Hanım olduğu için o program yapılıyordu. Dolayısıyla da biz orada aslında onların sayesinde fikirlerimizi söylüyorduk. İnanılmaz bir süreç oldu. Bugün terbiyesizlik yapan Tuncay Özkan'ın kamuoyuna yazdığı mektubu orada okuduk. İlker Başbuğ Bey'in mapushanede olduğu dönemde onu savunan konuşmaları orada yaptık. Ergenekon, Balyoz, hatta Mehmet Ali Çelebi, Nedim vesaire onları da orada savunduk falan. Yani çok zor günler. Fakat iki anekdotu size anlatacağım. Sonra da bir video göstereceğim. Dolayısıyla neden bu konulara girmediğime dair söylediğim gerekçenin dışında bir de aslında işin gerçeği konuşulması gerekeni ortaya koyacağım. Milletin evliliği falan değil. Bu hani askerlerin eşleri çıplak takvimde görünsün falan meselelerinin de olduğu dönemlerden söz ediyoruz. Çok zalimdiler. Nagehan Hanım da çok, Nagehan da çok zalimdi tabii ki o da hanım. Nazlı Hanım da çok zalimdi. Şunu söylemek isterim yalnız altını çizmek isterim. Nazlı Hanım hapishaneye girdiği zaman ben o zalimliği yapmadım ona ve onun arkasından tek kelime konuşmadım. Prensip olarak hapishaneye giren birisinin arkasından konuşmak da ahlaki değildir zaten. Onu da altını çizeyim. Şunu söyleyeceğim. İki şey aklımda kaldı. Bunu ilk defa duyacaksınız. Bu duyduklarınız çok bence önemli. Bir tanesi Suriye meselesi gündeme geldi. Ben tabii pek çok insan gibi, Türkiye'de muhalif ve solcu gibi Suriye meselesinde gidilen rotanın yanlış olduğunu söyleyip orayı savaşa karşı bir tutum geliştirmemiz gerektiğini söylüyordum. Hatta o dönem Antakya'da çok büyük bir sempozyum yapılmıştı. İçinde Barış Atay'ından işte bizim Türkiye Komünist Partilere, bugünkü TİP Genel Başkanı'nın olan o ekipten isimlerden DEM Partilere, Cumhuriyet Halk Partilere, muhalif pek çok insan oraya gelmişti, konuşmacı olmuştu, gazeteciler, düşünürler vesaire. Ben de Antakyalı bir ailenin çocuğu olduğu için o zaman Barış o kadar popüler değil herhalde, o yüzden beni tercih ettiler. Oturumu sen yönet dediler. Şöyle düşünün, binlerce insan var, 40-50 konuşmacı var. Bir şeye dikkat çekilmeye çalışıyor. Ben o gün anladım ki orada iş felaket. Hatta Kılıçdaroğlu'nu aradım. Sayın Kılıçdaroğlu dedim, Türkiye'deki Kürt meselesinden sonra bir sinir ucu daha var. Sanıyorum Kılıçdaroğlu benim her şeyi heyecanla söylememden dolayı, aramızda zaten hiç iyi değildi o zaman. Bunu böyle biraz kulak ardı. Dedim ki beni boş verin. Batı'dan milletvekili gönderin. Bakın Türkiye'nin başı buradan belaya girecek. Neyse. O dönem bu mesele olmadı. CHP evet hep bu meselede karşıydı ama daha büyük tepki verse iyi olur.
Neyse, bir yayındayız. Onu da isteyenler bulabilir. Çok aşağılık bir hareketti o. Ben bunları anlatıyorum. Nagihan'la Nazlı işte oraya demokrasi götüreceğiz diyor. Böyle şey olur mu diyor. Ama neler atıp tutuyorlar. Yani işte Fethullah ne diyorsa, AKP ne diyorsa onu abartarak bize nasıl saldırıyorlar? Ben de savunma durumunda değilim tabii. Ben de karşımızda bir siyasi olduğu, IŞİD olduğu, çünkü o zaman Özgür Suriye Ordusu adını da almamış. Bildiğiniz işte IŞİD'çiler dolmuş oraya. Hatta onda o yayından önce miydi sonra mıydı hatırlamıyorum. İki askerimiz yakıldı ve yakılırken anne anne diye inledi bu çocuklar. Hatta o haberi yaptığı için Fırat ödül aldı ve ceza aldı. Yani o zaman tanışmıyorduk Fırat'la. Öyle bir tablo da oluyor bu mesele. Ben de orada işte yayında konuşurken falan ben dedi senin neden Suriye'yi savunduğunu biliyorum. Ben dedim Suriye'yi savunmuyorum, ben Türkiye'yi savunuyorum. Yok yok dedi, Suriye rejimini savunuyorsun. Neymiş dedim benim savunma gerekçem. Sen biliyorsun dedi, sen biliyorsun. Ben anladım ima ettiği şeyi. Söyle o zaman dedim. Ve Nagehan bana göre hayatında yapabileceği en büyük ölçüsüzlüklerden, en büyük ırkçı tavırlardan ve çok tehlikeli bir şey yaptı. Hani bu kadar demokrasi bilmem ne falan diye anlatıyor ya. Nagehan orada dedi ki sen Esadçısın dedi. Çünkü Esad'la mezhep birliğiniz var. İşte o da Arap Alevi, sen de Arap Alevisin bilmem. Yani bana vatanı ihanet eden bir başka ülkenin insanına sanki devlet başkanına destek olurmuşum gibi hem insan haklarına aykırı hem siyasal duruşuma aykırı her türlü olabilecek en aşağılık lafı söyledi. Ben çok sinirlendim o zaman. Çünkü düşünsenize atalarınız, dedeleriniz Hatay'ın yurda katılması için gidip oy kullanmışlar. Aileniz öteden beri Cumhuriyet Halk Partili. Benim İsmail dedem hariç herkes Cumhuriyet Halk Partili. İsmail dedeme ben yetişmedim. Çok küçük yaşta vefat ettim. İsmail dedem Demokrat Partiliymiş. Menderesçiymiş o zaman. Yani bizim aileden de sağcı çıkmış. Ama anneannem rahmetli o CHP'liydi. Hep Atatürk'ün partisi derdi. Neyse. Çok böyle gerilim oldu. Ve ben tehditler almaya falan başladım. Bir, Nagehan açık bir şekilde hedef gösterdi. İki, insan hakları suçu işledi. Bakın bunlar çok net. Ve bütün bunları Fethullah işte AKP'ye yaranmak için yaptı. Ve sonra da dedi ki bizim Anadolu Aleviliği farklıdır, sizinki farklı. O zamanlar Bülent Arınç Arap Aleviliği için sapkın din demişti. Onu da unutmuş değilim Arınç'ın yediği haltlardan. Sapkın demişti. Bu arada kendisi sapkın, biz değiliz. Ben acı materyalistim. Dolayısıyla benim öyle bir tanrım vesairem, öteki dünyam falan yok. Bunu herkes biliyor. Benim ne varsa bu dünya.
Fakat o hedef gösterme bir kere alın bir tarafa not. Bu çok önemli. Aynı dönemde Barış'ın halt etmesi, Doğan grubu, bu söyleyeceğim de internette var, yazarsanız görürsünüz. Doğan grubu işte Antep'te, o zaman belediye başkanı bir erkek, unuttum adını, Antep'te şey yapacak. Recai Çay mı? Kusura bakmayın, ben sabah 5'te kalktım, kitap okudum, çay demledim falan. Neyse, uyuyamıyorum sıcakta. Şeye geleceğim. Orada Antep'te işte Doğan grubuyla bir anlaşma yapılmış. Antep'te bir gün program yapılacak. O programda da canlı yapılacak. Hangi güne denk gelirse biz salı perşembe program yapıyoruz. Biz salıya perşembeye denk geldi. Perşembeye denk. Ben dedim ki, ve de seyircili yapılacak. Ben dedim ki Barış'a, orası Sivas gibi olur dedim. Bizi öldürürler. Barış dedi ki ya olur mu, polis koruma mı? Ya dedim öyle değil. Göreceksin. Ve Nazlı Hanım yayında dedi ki ben önlemimi alırım. Önlem neymiş biliyor musunuz? Fethullahçıların gelmesiymiş. Arkadaşlar orada yayının yapılacağı yere gittik. Bizden önceki yayında seyirci yok. Otobüslerle insanlar geldi, stüdyoya doldular. Bizden sonra da gittiler bu arada o insanlar. Sadece bizim için gelmişler. Nazlı Hanım haber vermiş. Çok açık. Fethullahçı hepsi. Tribünler doldu. Yazarsanız Gaziantep aykırı sorular bilmem ne görürsünüz. Ben Barış'a dedim ki burada güvenlik var mı? Yok. Polis yok. Güvenlik görevlisi yok. Yerin altına girmişiz. Ben dedim boku yedik burada. Konuşmalar başlamadan önce belediye başkanı oradaydı. Ben ve Nagihan, ben ve Altan abi konuşunca, özellikle ben konuşunca terk etti. Belediye başkanı orayı terk etti. Neyse. Yayın başladı. Yayın başlayınca altını çiziyorum. Nazlı Hanım oraya otobüslerle Fethullahçı getirdi. Net. Yayında görüntüler duruyor. Yayın başladı. O zaman da Nedim'in evladı Nedim'i ziyarete gidecek. O yüzden Nedim bana dalmaz. Çünkü Nedim bana dalsa ben ona 10 kere dalarım. Çünkü hayatı boyunca unutmaması gereken bir mesele bu. Nedim'in saygıdeğer eşine de selam söyleyeyim. Hiç yüz yüze gelmedik. Evlat, kız çocuğu. Mapushaneye gidiyor. Babası mapusta ziyarete girecek. İçeriye girecek. Çocuğun çırılçıplak soyulmasını istiyorlar, kız çocuğunun. Ben de yayında dedim ki ulan bu zulümdür. Bu aşağılıktır. Bu şerefsizliktir. Babalarıyla uğraşın, tamam. Yapıyorsunuz zaten ama evlatlardan ne istiyorsunuz? Çocuğu bu kadar aşağılıyor. Ben bunu söyledim. Ben bunu söyleyince Nagihan ne desin? 28 Şubat'ta da türbanlılar falan. Ulan dedim Nagihan ne alakası var? Burada bir çocuk. 28 Şubat'ta diyelim bir şey yanlış yapıldı. Bugün de mi yapılması gerekiyor? Reklam arasına girdik. Hedef gösterilmişim ya.
İndiler etrafımı sardılar. Yumruk her tarafıma. Reklam bitiyor. Bu sefer tükürükle saldırıyor. Yayın orada duruyor. Size anlatamam. Nagehan bunları arkasına aldı mı? 28 Şubat bilmem ne. Tükürükler uğultu bilmem ne. Altan abi dondu kaldı, şaşırdı. Reklam arası oluyor, aşağı iniyorlar. Ben tabii 500 kişi ya da 300 kişi neyse sağından çekiştiriyor, solundan çekiştiriyor. Yumruk atanlar oldu. Alttan bulana kadar reklam bitiyor falan. Bir felaket. Hani hırsımı alamadım. Yayında ne söylersem söyleyeyim yine böyle bir öfke möfke falan. Otele gittik. Herkes, ben odaya çıktım. Millet aşağıda bir şeyler yiyor. Ama delireceğim. Nasıl bir reflü? Reflüyü çekenler bilir. Öleceğim yani. Hiç bir şey yemiyorum. Sadece yudum yudum su içiyorum. Cuma günü döneceğiz. İyice fenalaştım. Sabah 5-6 gibi Nagehan odayı aradı. Ya Enver dedi, ileri gittik galiba fazla, kusura bakma falan. İşte Rasim de söyledi falan. Nagehan dedim, bunun bedelini ödeyeceksin. Hiç unutmuyorum o gün. Sabah uçakla geldik. O kadar kötüyüm ki reflüm iyice, reflü çekenler bilir. Son raddeye geldiğinde yapacak bir şey yok. Yok, bu dava meselesi değil. Kenan abi aradım. Profesör Doktor Kenan Demirkol, kuzenimin eşi. Abi dedim, ben ameliyat olmalıyım yoksa öleceğim yani. Apar topar 5 saatlik, 4,5 saatlik belki daha fazla bilmiyorum. Ameliyata girdim ve reflü ameliyatı oldum. Reflü ameliyatından sonra da bir ay, 1,5 ay korunmanız gerekir. Hemen de ayağa kalkmanız mümkün değil. Ama ben o kadar hırslıyım ki dedim ki cumartesi ameliyat oldum. Kenan abi dedim, ben cumartesi, perşembe günü yayına çıkacağım. Ya dedi Enver olmaz. Dedim mümkün değil. Nagehan'la hesap soracağım falan. O yayın da duruyor bu arada orada. Neyse yayın günü geldi. Nagehan işte geçmiş olsun Enver falan, bir dakika dedim. Bu işler böyle değil. Nazlı Hanım organize etti. Sen hedef gösterdin. Orada belediye başkanı kaçtı gitti. Polis hiç gelmedi. Hiçbir güvenlik yok. Orası dedim Sivas oluyordu. Beni öldürseler, yaksalar kimsenin ama yapacağı bir şey yok. Büyük bir felaket oldu. Herkesin önünde. Kayıtlar da hala duruyor. Nagehan'la birbirimize gittik. O çok şaşırdı. Ben sana özür dilerim, şey diyorum, geçmiş olsun diyorum falan. Ben tabii onu kabul etmedim. Şimdi insan bazen geçince de unutuyor tabii. Nazlı Hanım'ın yaptığı bu kötülüğe rağmen, Nagehan'ın bu yaptıklarına rağmen ben siyasal kinimi korurum ama insani olarak buna devam etmem. Çünkü yapacak bir şey yok. Yani Nazlı Hanım hapse düşmüş, o olsun diyemem. Nagehan işte bugün boşanmış, sıkıntıları var. O olsun demem, çocuklar var. Ha, beni de ilgilendirmez. Ama bu olayları bilin. Bunları unutmuş falan değilim. Şimdi bakın size bir, ben buradayken telif yemeyelim diye aslında bunları aykırı sorularda nasıl belgelediğimi de bir göstereceğim. Sonra bu Şaban meselesine geçeceğiz. Ali, o görüntüyü bir verir misin?
Hocam, devran dönerse Rasim de beni de bu ülkede yaşatmazlar diyor musun?
Bir ev sattılar diyorum. Elbette diyorum.
Devran dönerse bizim başımıza bir iş gelir diyor musun?
Tabii ki diyorum.
Devran dönerse can güvenliğimiz olmaz diyor musun?
Hepsini diyorum.
Devran dönerse malımızı mülkümüzü talan ederler de diyor musun?
Her şeyi diyorum. Malı mülkü bırak, canı zor kurtarabiliriz.
Peki bugünkü devranda da birilerinin bu duyguyu hissettiğini düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum. Dönmez.
Peki diyelim döndü, kaçar mısın Türkiye'den?
Bilmiyorum yani, can güvenliğimi sağlamak için bir şeyler yaparım herhalde.
Peki sen?
Evet. Nagehan o gün böyle cevap vermişti. Benim de saçlar bembeyaz o zaman. Bu halim iyi, o halim iyi, onu da bilemedim. O şimdi kendimi çocuk gibi gördüm. Neyse ama zayıfım. Nagehan bu cevapları verdi. O zaman konuştuk. Yani Türkiye'den gitmeyi de düşünün dedi. Bu da tarihe not olsun. Hani mahkeme niye dava açmıyorsunuz falan diyorsunuz ya. Davaya gerek yok. Belge insanın kayıtlarıdır, yayınlarıdır.